Arkadaşlar merhaba. Mikrodalga fırınlarda buz çözme nasıl yapılır? Bu videoda sizlere anlatmaya çalışacağım. Öncelikle mikrodalga fırınınızda şu moda gelmeniz lazım. Buz çözme modudur. Şu işaret vardır. Ee, bazılarında buz çözme yazar, bazılarında bu işaret vardır ve bazılarında da defrost yazar. Benim mikrodalga fırınım sadece zaman ayarlayıcılı. Buz çözmeyi bazı mikrodalga fırınlar şey olarak da yapabiliyor arkadaşlar. Direkt kilogramını yazarak. Şöyle öncelikle mikrodalga fırın içerisine bir tane tabak koyuyorum. Buzun çözeceğim şey bir et. Yaklaşık iki yüz gram. Onu da koyduktan sonra kapağını kapatıyorum. iki yüz gramda göstermiş olduğu süre bakın üç dakika. dört yüz gramda altı dakika. altı yüz gramda dokuz dakika. üç dakikayı ayarlıyorum ve bekliyorum arkadaşlar. İçeride buz çözme işlemi başlıyor. Bittiğinde bu zaten kendisi atacaktır. Benim kullandığım mikrodalga yıllardır aynıdır. Ee, Arçelik'in manuel mikrodalgasını kullanırım. Eğer burada Beko yazıyorsa aynı model. Bu, e, M D iki yüz S olması lazım. S siyah demek. Şu programların watt değerleri de yanlış hatırlamıyorsam on yedi, e, yirmi beş ile otuz arası buz çözme, üçüncü kademe elli beş, dördüncü kademe yetmiş, son kademede yüzde yüz performans olması lazım. <clears throat> Mikrodalga fırınımda şu anda buz çözme işlemi devam ediyor.
En sonunda birlikte sonucu göreceğiz. E, ben buz çözmeyi aslında genelde bir tencereye e, arkasını çevirip tencerenin taban kısmına koyarak yapıyorum. Ama o da bir on dakika alıyor. Burada e, zaman tasarrufu var. Tabii yüksek miktarlarda o kadar sürede çözmesi de oldukça zor. Şimdi bittiğinde bir zil çalacak. Kontrol edelim. Buz çözülmüş mü? Ne durumda? Arkadaşlar üç dakikada tam istediğim gibi buz çözülmüş durumda. Umarım bu konuda sizlere yardımcı olabilmişimdir. Aa, bu kıyma olduğu için hafiften biraz da uç kısımlardaki alanları, daha fazla ısı aldığı alanları çok az, e, pişirmiş. İzlediğiniz için teşekkürler.